Sunanın Elinden YouTube kanalındasınız. Birlikte ördüğümüz kazağımızın bu kez ön bölümünü beraberce ele almak üzere birlikteyiz. Kazağımızın ön bölüm çalışmasını öncelikle yaprak desenli alternatifiyle göstermiş olayım. Ön panel çalışmasına aynı sayıda ilmekle, yani yetmiş dört ilmekle ve üç buçuk numaralı şişle başlıyoruz. ikiye iki lastikle tıpkı arka parçada olduğu kadar sıra lastiğimizi çalışıyoruz. Ve akabinde dört buçuk numaralı şişlerimize geçip temel örgümüzle çalışmamızı devam ettiriyoruz. Çalışmanızı sadece düzün tersiyle devam ettirip kolları keseceğiniz hizaya kadar ilerleyebilirsiniz. Veya görmekte olduğunuz yaprak çalışmasını ön panele uygulamak isterseniz şu anda ekranın sağ üst köşesinde görünmekte olan i harfli ikona tıklamak suretiyle lastik sıralarınızı bitirip dört buçuk numaralı şişinize geçtikten sonrasından itibaren yapraklı motifi uygulayabilir ve kol kesim hizanıza kadar devam ettirebilirsiniz. Kol kesim hizası aslında yaprakların bittiğiyle hemen hemen aynı sıralara denk gelmekte. Kendi çalışmanızda kaç sıra çalıştıysanız veya kaç santim çalıştıysanız kontrol etmek suretiyle kol kesimlerinizi tıpkı arka parçamızda uyguladığımız gibi dört, iki ve bir tane ilmekle uygulayarak kol kesimlerimizi de yaptıktan sonra altmış ilmeğimizle yakamızı oluşturana kadar çalışmamızı devam ettireceğiz. Çalışmamızın ön panelini hazırlayıp kol evlerini açarak ilerliyoruz. Ve arka yakayı şöyle bir inceliyoruz. Ön yakayı nerede kesmeye başlayacağımızı gözlemlemek üzere. Arka yakanın kesilme hizası omuz başlarına göre yaklaşık iki santim aşağısıdır. Ön yakanın da kesilme hizası arka yakadan iki üç santim daha aşağıda yer alır. Yani omuz başlarına göre hesap edersek beş buçuk altı santim hizasından ön yakamızı kesmeye hazırlanabiliriz.
Ön yakamızı bir tane iğne ile işaretledikten sonra kol kesimlerine başladığım hizadan itibaren ön yaka kesimini yapacak olduğum mesafeyi mezromla ölçüyorum. on beş, on beş buçuk, on altı santime kadar kolumuzu kesmeye başladıktan hemen sonra çalışacak olduğumuz sıraların toplam uzunluğunu saptamış oluyoruz. Ve elbette ön yaka kesim sayılarımız arka yakanın kesim sayılarıyla aynı biçimde başlayıp bitmeyecek. Çünkü daha aşağıdan daha oyuk bir yaka hazırlayacağız. Ama toplamda kullanacak olduğumuz ilmek adedi arka yakanın ilmek adediyle eşit sayıda olacak. Ayrıca bu bize omuzlarda da eşit sayıda ilmekle bitirme imkanını sağlamış olacak. Ve yaka hizasına kadar ön parçamı ördüm. Yakamı kesmeye hazırlanırken öncelikle arka yakayı nasıl kesmiş olduğumu hatırlıyorum. İlk sırada on altı tane, takip eden sırada yanlarda ikişer ve son sırada da yanlarda birer tane ilmek kesip yirmi iki ilmeklik bir yaka açmıştım. Aynı yirmi iki ilmeklik yaka açılımını biraz daha oval ve biraz daha oyuk olarak çalışmam lazım. Dolayısıyla alternatiflerimizi inceleyelim. İlk sırada altı tane kessem, takip eden sırada üçer tane kessem toplam on iki ilmek olur. Bir sonraki sırada ikişer tane daha kessem on altı ilmeğe ulaşırım ve bilahare iki ve birlik kesimlerimi de eklersem yirmi iki ilmeklik kesime ulaşmış olurum. Bir başka alternatifim ne olabilir? Şöyle bir inceleyelim. Ortada sekiz tane ilmek keserim. Yanlarda ikişer tane takip eden sırada kestiğimde yine on iki ilmeğe ulaşırım. Bir sonraki sırada ikişer tane daha keser ve on altı ilmeğe çıkarım. Sonra da yine iki ve birlik kesimlerimi takip etmek suretiyle yirmi iki ilmeğe çıkabilirim. İki tane güzel alternatifimiz var. Ben birincisini uygulayacağım. Bir başka alternatifi de şöyle göstermiş olayım. Başlangıçta on tane ilmek kesebilirsiniz. Ve on tane ilmeğinizi kestikten hemen sonraki sırada yanlarda ikişer tane kestiğinizde on dört ilmek kesmiş olursunuz. Bir sonraki sırada yine iki tane kestiğinizde on sekiz ilmeğe çıkarsınız ve sonra yanlarda bir ve bir kesimler yaparak yirmi iki ilmeğe çıkarsınız ama yaka kesiminizin tarzı biraz daha küt olarak oluşa gelir.
Şimdi ilk seçtiğimiz örneğe göre yakamızı keseceğiz. Siz de kendi örneğinizde benzer çalışmalar yaparak hangi yakayı oluşturmak istiyorsanız toplam ilmek sayınızı tutturacak şekilde ön hazırlığınızı yapın. Yakamızı çalışmadan önce işaret iğneleriyle kendimize bir kolaylık sağlıyoruz. altmış tane toplam ilmeğimiz var. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş ve otuz tanesini saydığımızda en orta noktamızı buluyoruz. İlk sırada altı ilmek kesecektik. Ortanın sağ ve solundan üçer tane ilmeği hapsettiğimizde altı ilmeklik kesimimize hazırız. Bunun hemen yanından yine üçer ilmeklik bir kesim sırası bizi bekliyor. üç ilmek bir yandan, üç ilmek diğer baştan sayarak iğnelerimi iliştiriyorum. Takip eden sırada sağlı ve sollu ikişer ilmekten sonra iğnelerimi yerleştiriyorum. Bir sonraki sırada yine ikişer ilmek kesimim mevcut. Ve son olarak birer ilmeklik kesimlerim var. Bir ilmek sonrasına da son iğnelerimi karşılıklı yerleştiriyorum. Şimdi kendimizi kontrol ediyoruz. Bütün kesimler bittikten sonra her omuzda on dokuz tane ilmek kalmalı. dört, sekiz, on iki, on altı ve on dokuz tane ilmeğimiz mevcut. Aynısı diğer omuz başı için de geçerli. Artık kesimlerimize başlayabiliriz. Ve ilk yaka kesim sıram için kenar ilmeğimi düz gibi alıp kalanları ters gibi örerek ilerliyorum. Önüme gelen iğnelere itina etmeksizin devam ediyorum. En ortadaki altı tane ilmeğe varana kadar. Ve en ortadaki altı tane ilmeği işaret eden mor iğnelerime geldiğimde kesimlerimi yapmaya hazırım. İpimi arkaya alıyorum. Bir ilmek örüyorum. İkinciyi örüyorum ve birinciyi üzerinden geçirip bir ilmek kesiyorum. Aynı biçimde devam ediyoruz. İkinciyi örüp geriden geleni üzerinden iki ilmek kestik. Üçüncü ilmeği örüyorum. Geriden geleni üzerinden üç ilmek kestim. Dördüncüsü ve geriden geleni üstünden geçiriyorum ve beşincisini örüp geriden geleni üzerinden geçirdiğimde beş tane ilmek kesmiş durumdayım. Altıncıyı da kesebilmek üzere bir sonraki ilmeği örüyorum.
Ve geriden geleni kesiyorum. Şimdi karşılıklı üçer tane bir sonraki sırada keseceğim ilmeklerim hazır ve kalan ilmeklerimi iğnelerimin yerleriyle oynamaksızın ters örgümle örerek devam ediyorum. Sıramızın son ilmeği de tabii ki doğal olarak bir ters ilmek. Şimdi ilk kısımla, yani sağ yaka tarafıyla ilişkimiz kalmadı. O kenarda ipimiz dahi yok. Ortadaki altı ilmeği kestik. Arka sıramızı örüp altı ilmeğimizi kestiğimiz noktaya kadar ilerleyeceğiz. Sol omuz kısmını arka yönden ilk ördüğüm sıradayım. Kenar ilmeğim düz gibi, diğerlerini düz olarak örüyorum. Sol omuzla ilgili olarak bir kez daha arka sıraları göstermeyeceğim. Çünkü arka sıralarda herhangi bir değişik işlem yapmayacağız. Önümüze gelen iğneleri sağ şişe aktarıp ilmeklerimizi örmek suretiyle ilerleyeceğiz. Arka sıramızın son ilmeği daima bir ters ilmek. Yakada ilk kestiğimiz altı ilmeğe geldik. Arka sıramızı tamamladık. Şimdi tekrar ön sıramıza dönüyoruz. Takip eden sırada üç tane ilmek keserek devam etmem lazım. Zaten iğnemden önce üç tane ilmeğim mevcut. Şimdi bunların birincisini örmeden sağ şişe, ikincisini örüyorum. Birinci üzerinden geçirip bir ilmeklik kesmemi uyguluyorum. Sırada geleni örüyorum. Geriden geleni üzerinden geçirip ikinci ilmek kesmemi çalışıyorum. Üçüncü ilmeğimi kesebilmek için iğnemi çıkartıyorum ve bir sonraki ilmeği örüyorum. Geriden geleni üzerinden geçirdiğimde üç ilmeğimi kesmiş durumdayım ve son iğnemden önce iki tane de ilmeğim kalmış durumda. Bir sonraki kesim sıram için. Takip eden ilmekleri İğnelerimin yerlerine de itina ederek düzün tersiyle sıranın sonuna kadar örüyorum. Böylece sol yaka kenarında önce altı sonra üç tane ilmeğimi kesmiş durumdayım. Arka sırayı örüp geliyoruz. Yeniden ön sıraya döndüğümüzde son iğnemizden önce iki tane ilmeğimiz mevcut. Zaten bu sırada iki tane ilmek kesmemiz lazım. İlk ilmeğimizi örmeden sağ şişe, ikinciyi örüyorum. Pardon. Ve geriden geleni üzerinden geçirip bir tane ilmek kesiyorum. İkinciyi kesebilmek için iğnemi çıkartıyorum ve bir tane ördükten sonra geriden geleni geçirdiğimde iki ilmek kesmiş oluyorum. Son iğnemden önce yine iki tane iğnem, ilmeğim, özür dilerim, mevcut. Şimdi bunları örerek devam ediyorum. İki tane ilmek kesmemi yaptım. Sol şişimin üzerinde de toplam iki tane işaret iğnesi kaldı. Sıranın sonuna kadar ilmeklerimi düzün tersi şeklinde örüyorum. üç ve iki kesim yaptım. Bir kez daha iki, bir kez daha birli kesim yapacağım. Arka sıramı örüp geliyorum. Arka sıramı bitirdiğimde görüntüm bu şekilde. Tekrar ön yöne dönüyorum. İkinci kez iki ilmeklik kesim yapma sırama gelmiş durumdayım. Başlangıçtaki ilmeğimi örmeden sağ şişe, ikinci ilmeğimi örüyorum ve geriden geleni üzerinden geçirip bir ilmek kesmiş oluyorum. İğnemi çıkartıp takip eden ilmeği örerek ve geriden geleni üzerinden geçirerek ikinci kesimimi uygulamış oluyorum. Ve peşi sıra bir tane iğnem var. Kalan ilmeklerimi örüyorum. Düzün tersiyle.
Ve arka sırayı da örüp geldiğimde yakamın yarısının görüntüsü bu şekilde. Son bir tane kesim ilmeğim mevcut. Son kesimimi uygulamak üzere bir ilmeği örmeden sağ şişe iğnemi çıkartıyorum. Takip eden ilmeği örüp geriden geleni üzerinden geçirdiğimde son ilmek kesimimi uygulamış oluyorum. Artık şişimin üzerinde on dokuz tane ilmeğim kalmış olmalı. Sayarak devam edelim. dört, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz ve on dokuz. Arka sıramızı örüp geliyoruz. Ve şu ana kadar yaptığımız yaka kesimini en ortadaki ilmeğe göre tek sol yaka üzerindeki haliyle gözlemliyoruz. Sol yaka üzerindeki çalışmamızı bitirdik. İlk ilmeği örmeden sağ şişe, ikinciyi örüyorum. Birinciyi üzerinden geçirmek suretiyle kesimlerime başlıyorum. Omuz kapatacağım. Sırada gelen ilmeği örüyorum. Geriden geleni üzerinden geçiriyorum. Bir tane daha örüyorum. Geriden geleni üzerinden. Bu şekilde ilerliyoruz. Son ilmeğimize kadar omzumuzu kapattıktan sonra ipimizin ucunu uzunca bırakarak son ilmeğimizi de kapatıyoruz. Yakamızın sol tarafını hazırladık ve sol omzumuzu kapattık. Ve şimdi aynı çalışmayı sağ omuz ve sağ yaka kısmında da uygulamaya hazırız. Şöyle bir hatırlayalım. İlk sıramızda en ortadaki iğnenin sağ ve solundan üçer ilmek kesmiştik. Dolayısıyla şu anda şişimizin üzerinde yirmi yedi tane ilmeğimiz kalmış olmalı. Ve bu sırayı örmüş olduğumuz için ipimizi en son ilmeğin kenarından ekliyoruz. Arka sıradan ve doğrudan kesim yaparak çalışmamıza başlayacağız. Arkaya dönüyorum.
üç ilmeklik kesimimi uygulamak üzere bir ilmek örmeden sağ şişe, ikinciyi örüyorum. Örmediğimi üzerinden bir ilmek kesmiş oldum. Takip eden ilmeği örüyorum. Geriden geleni üzerinden geçirdiğimde iki ilmek kesmiş oluyorum. İğneyi çıkartıp sıradaki ilmeği örüyorum ve geriden geleni üzerinden geçirdiğimde toplam üç ilmek kesmiş durumdayım. Kalan ilmeklerimi örebilirim. İğnelerimin yerlerini bozmaksızın kalan ilmeklerimi örerek devam ediyorum. Örneğimin arka sırasındayım. Düz örgüyle ilerliyorum. Son ilmeğime kadar. Son ilmeğim elbette bir ters ilmek ve çalışmanın ön yönüne döndüğümde ön yöndeki örgümde ne bir kesme ne farklı bir işlemim mevcut. Bir kez görmüş olalım. Kenar ilmeğimizi düz gibi aldıktan sonra bütün ilmeklerimizi düzün tersi şeklinde örüyoruz. Sağ yaka kesimlerini yaparken bir kez daha ön sırayı göstermeyeceğim. Sağ yakada ilk üç ilmeklik kesimimizi uyguladık. Arka yöne dönüyoruz ve iki ilmeklik bir sonraki kesimimize hazırlanıyoruz. Bir ilmek örmeden sağ şişe, ikinciyi örüyorum. Birinci üzerinden bir ilmek kesmiş oldum. Takip eden ilmeği örüyorum ve geriden geleni üzerinden geçirdiğimde iki ilmek kesmiş oldum. Kesimimi tamamladım. Kalan ilmeklerimi iğnelerimin yerini koruyarak örüyorum.
Tecrübeli hanımefendiler zaten iğnesiz, akıldan hesaplamak suretiyle yaka kesimlerini mükemmelen uygularlar. Ben sizlere iğneli yaka kesimini özellikle detaylı olarak göstermekteyim. Kendinizi ileriki çalışmalarınızda daha donanımlı hissedebilmeniz için. Son ilmeğimiz bir ters ilmek. Arka sırayı örüp geliyoruz. Arka sıramızı örüp geldiğimizde yakamızın yuvarlaklık kesimini, ovalliğini gözlemlemektesiniz. Ve şimdi sırada iki ilmeklik bir kez daha kesim yapmak var. İlk ilmeği örmeden sağ şişe, ikinciyi örüyorum, birinciyi üzerinden. İğneyi çıkartıyorum, takip eden ilmeği örüyorum. Geriden geleni üzerinden geçirdiğimde iki ilmeklik kesimimi tamamlamış oluyorum. Kalan ilmeklerimi örerek sıranın sonuna kadar devam ediyorum ve arka sırayı da örüp geliyorum. Arka sıramı ördüm geldim. Son kesim sırasına girerken yakamızın görüntüsü. Son bir ilmeklik kesimimi yapmaya hazırlanıyorum. Bir ilmek örmeden sağ şişe iğnemi çıkartıyorum. Takip eden ilmeği örüp geriden geleni üzerinden geçirerek bir ilmeğimi kesmiş oluyorum. Şu anda toplam on dokuz tane ilmeğim var. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz ve on dokuz. Arka sıramızı örüp geliyoruz. Sağ omuz içinde kesimlerimizi tamamladık. Örneğimizin ön yönündeki görüntümüz bu şekilde ve sıramızı örüp geldik. Takip eden arka sırada bütün ilmeklerimizi keserek sağ omzumuzu da kapatmaya hazırlanıyoruz. Yani ilk ilmeği örmeden sağ şişe, ikinciyi örüp birinciyi üzerinden bir ilmek kestim. Takip eden ilmeği örüyorum. Geriden geleni üzerinden geçiriyorum. İkinci ilmeğimi kestim ve aynı biçimde devam ediyorum. Bir tane örüyorum. Geriden geleni üzerinden geçiriyorum. Bu şekilde son ilmeğe kadar ilerliyoruz.
on dokuz ilmek içinde kesim çalışmamızı tamamladığımızda ipimizin ucunu uzunca bırakarak kesiyor ve son ilmeğimizi kapatıyoruz. Ve yakamızın görüntüsü bu şekilde. Ve şimdi bir kez de iki çalışma parçamızı üst üste koyarak inceleyelim. Öndeki yaka arkadaki yakaya göre daha önce de söylediğim gibi iki buçuk üç santim daha aşağıda. Arkadaki yakaya göre daha yuvarlak, tıpkı bir D harfini yanlamasına yatırmış gibiyiz. Her iki omuz çalışmamız birbirine eş ve aynı ilmek adediyle tamamlandı. Yaka çalışmamızı da aynı ilmek adediyle hem ön hem arka parça için tamamlamış durumdayız. Böylece kazağımızın ön ve arka parçalarını tamamladık. Takip eden bölümde her iki kol parçamızı ister motifli ister motifsiz olarak nasıl hazırlayacağımızı beraberce inceleyeceğiz.